Demir Demirkan
Sen anlat bize.
Ben bilmiyorum valla.
ne olmuş?
Ben de bilmiyorum.
Sabah uyanmış.
Demir Demirkan plak şirketi aracılığıyla bir basın açıklaması yolluyor. Bu ilişkiyi bitirdim diye tek taraflı.
Aa.
Herkes de bundan çok.
Feshediyor.
Sertab Erener'in haberi olmadan.
Aynen öyle, sözleşmeyi fesheder gibi.
Feshediyor sözleşmeyi eder gibi.
Sonra Sertab Erener çok uzun açıklama yapmıyor. Çünkü olayın şokunda. Çünkü o da bir sabah Demir Demirkan kalkıyor, diyor ki ben ayrılmak istiyorum. O kadar uzun
Hiç arada sorun yokken.
Ya var.
bildiğimiz yok. Yani Sertab Erener'in de bildiği yok.
Kendi aralarında ne yaşıyor nereden bileceğiz yani?
18 yıllık değil mi?
Her ilişkide olan ufak tefek şeyler var ama hani bit.
Bence rutinleşmiş artık, hani bir sebepten dolayı değil, belli bir yıl geçmiş artık 18 sene sonra bir şeyler tükenmişlik, sevgi, aşk o yüzden gibi geliyor bana.
Tükenmiştir bazı şeyler vesaire.
Sertab bayram öncesiydi. Sertab Erener de zannediyor ki böyle bir hani gel git oldu, düzelir.
Aa.
Ay diyor, ayrı ayrı tatillere gidelim. Bir kafamızı toplayalım, dönüşte konuşuruz. Fakat bu süreçte İzmir'e gidiyor Demir Demirkan. İzmir'de işte böyle bir kedili fotoğraflar koyuyor, bir şey koyuyor sosyal medya hesabına. Meğerse şimdi beraber olduğu Seda Hanım'ın kedisiymiş zaten. O zaten varmış. Yani bir ilişkiye başlayıp diğerini ondan sonra bitirdiği için rahatsızlık oluyor.
Tamam, başkasına aşık oldu.
Neyse, Sertab Erener ufak çaplı bir kendini toparlama sürecinin arkasından şimdi kendisine gelmiş gibi. Arkasından Demir Demirkan çok konuştu yalnız. Çok röportajlar verdi, gazetecileri çağırdı, bir yerlerde buluştu falan.
Evet ya, hiç mesela beklenmeyen.
Hani hiçbir, hele bir erkeğe
Aa.
Değil mi?
ama Demir Demirkan'a hiç yakışmayacak şeyler. Sertab Erener de şey yaptırdı hatırlarsanız. Mahkemeden karar çıkarttırdı.
Hı.
Hakkımda konuşamaz, hapis cezası diye. O hikaye öyle kaldı.
Oo.
Şimdi artık ikisi de kendi yoluna bakıyor ama Sertab Erener'e gerçekten çok iyi geldi.
Ne güzel. Her ayrılık kötü sonuçlanacak, travma yaşatacak diye bir şey yok.
Her son yeni bir başlangıçtır
Aynen öyle.
Yaşandı, bitti ama iyi geldi.
sonucunda, evet.
Yani bazı insanlar birilerini hayatlarından çıkardığı zaman çok daha iyi
Evet. Bu
Enerjileri
oluyorlar
illa sevgili koca değil de
değişir.
aslında.
arkadaş bile bazen insanı çok etkiliyor değil mi? Acayip, evet.
Çok. <laughs>
Çok çok öyle bir etkiliyor ki.
Alişan'a çok dokundu şimdi.
Peki şimdi gelelim yine mutlu tablolardan birine, evliliklere gelelim.
Evet, bunlar
DSF olarak göreceğiz.
ilk olarak Engin Altan Düzyatan
Ve
Ya.
ve eşine.
Neslişah Alkoçlar.
Evet. Şöyle konuşacağız üstüne. Bu da sürpriz bir şeydi aslında, değil mi?
Çok.
Ve çok çok konuşuldu mesela Engin Altan Düzyatan hani ilişkisinden sonra.
Çok, çünkü nişanlanmışlardı Özge'yle de ve artık hani evlilik şeyi 4
Evet.
Yolundalardı.
yıl sonra. Bir de oradaki şaşırtıcı olan şuydu: Engin Altan o kadar çok röportaj vermişti ki Özge'ye aşkını o kadar büyük cümlelerle anlatmıştı ki. İşte evlenme teklif ediyorum, kabul etmiyor, onu bu kadar seviyorum, ömrümü onunla geçirmek istiyorum falan filan derken kabul etti.
Nişanlandılar ve 4 ay sonra da ayrıldılar. Çok hızlı gelişti.
Belki de işte öyle anlattığı ve paylaştığı için de insanlar çok inanıyor ve ayrıldıkları zaman çok şok yaşıyorlar ve üzülüyorlar aslında, değil mi?
Bütün hikaye o zaten, o kadar büyük cümlelerle anlatırsan aşkını beraber.
Hı hı.
Belki de o zaman öyle hissediyordu.
Evet.
Ama bütün o sürecin arasının çok kısa olması. Neslişah Alkoçlara da yazık. Herkes o kadar yüklendi ki sanki o ayırmış gibi.
Evet, evet.
Halbuki ayıran o değil. Ayrılmışlar. Ondan sonra tanışıyorlar. Hatta bir şeyde tanışıyorlar. Bir yardım gecesinde Engin Altan'ın yaptığı çalışmayı satın alıyor. Ona gelmiyor, arıyor falan, öyle başlıyor. Yani tanışıklıkları da sonraya dayanıyor.
Hmm.
Evlendikten sonra da hemen ayrılıyorlar dedikoduları çıktı. Bunu da belki biliyorsunuzdur.
Evet, bir de öyle bir şey çıktı. Evet, onu duydum.
Gayet iyiler. Annesinin biraz sağlık sorunları var. Gülşah Alkoçlar'ını tanırsınız. Hülya Koçyiğit'in kızı, eski çocuk oyuncu.
Hı hı, hı. Hı hı.
Şimdi onlarla uğraşıyorlar. İnşallah sağlıklı ve güzel haberleri gelir.
İnşallah.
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 Peki bir de Buse var. Buse Terim. Ve benim
Ne güzel.
Volkan
evet
Bahçe Kapılı.
Berezoğlu. Bahçe Kapı.
Düğündeydin sen anlat.
arkadaşım, dostum Volkan. He?
Evet.
Düğündeydin sen anlat.
Evet, düğündeydik. Çok güzel bir düğündü. Hem kına gecesindeydik hem düğüne gelemedim.
Kına gecesi daha da güzeldi.
Kına gecesine geldim ben.
Ben düğüne gittim.
Peki kına gecesinde Alişan'ın yaptığı damadı getirip ortaya attılar
Sen kına gecesi yapmadın. <laughs>
Evet, çok güzeldi kına gecesi.
ve evet, eğlenceli. Gayet mutlular.
Şeyi basmıştım.
Allah mutluluklarını devam ettirsin.
Çok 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 mutlular. Çok güzel bir aile kurdular. İnşallah tamamına ersin diyelim.
Merve'nin bebeği de, ablasının bebeği de erken doğum yaptı Merve.
Evet.
Kına gecesinde rahatsızlandı. Ertesi gün hastaneye oldu.
Evet.
Çok zor günler geçirdiler ama onun da sağlığı iyi.
Şimdi harikalar. Allah nazardan saklasın. Çok öpüyorum buradan. Tüm aileye de sevgilerimi yolluyorum. Merve benim çok yakın arkadaşım. Güzel haberlerini alıyoruz her zaman.
Öpüyorum ben de.
O zaman <clears throat> ya biz niye biliyor musun?
Konuşacağım. Senin var mı notlarında bir şey? Yemeğe geçeceğiz.
Biz hafta sonu Alişan'la
Geçin.
Geçin diyor.
dağa gittik.
Ha, biz dağdaydık ya, Erzurum'daydık.
Biz dağdaydık. O yüzden böyle bugün bir dağ havasından sonra İstanbul havasına gelince böyle bir
Palandöken'deydik.
Çarpmış.
tokat yemiş gibi olduk.
2500 metreden aşağı inince.
Bugün bütün gazetelerde sizin haberiniz vardı.
Sesler, boğaz. Ha?
Evet.
Bugün bütün gazetelerde sizin haberiniz vardı.
Evet.
Alişan'ın nasıl kayak yapamadığı.
<laughs>
Yaptı ya, yaptı. Ama o şimdi
Ya senin çocuklarla birlikte kızaklara binmiş.
hepimiz kızağa bindik ama ya.
Kızağa bindik, o eğlenceydi ama
Hepimiz bindik.
Sen bir kupa mupa bir şey de almışsın.
ben şu anda bayağı bir borçlu oldum.
Kupa mı aldın?
Borçlu oldu ya.
Kalk kabağa gidiyorsun.
Tabii tabii kupa verdiler oradan Alişan'a.
Hadi.
Sen de kalk.
Kabak neydi? Kabak oturtma mı?
Nereye?
Ne?
Gel birlikte kabağa gideceğiz.
Kabak oturtma.
Siz gidin.
<laughs>
Gel ya, burası mutfak.
Gel kabak yapacağız İpek gel.
Mutfağa geçiyoruz.
Evet, bir mutfak müziği alabilir miyiz? Mutfak müziği böyle mutfağa geçerken.
Soslu kabak için Pınar Dilşeker mutfakta.
Dan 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 dan.
Gel canım, acıkmışsındır sen de.
Evet, Alişan'ın mutfağındaki bugünkü konuklarımız Pınar Dilşeker ve sevgili İpek Durkal.
Ay mutfağınız çok güzel olmuş.
Pınar Hanım bize kabak, soslu kabak yapacak.
Soslu kabak yapacağım. Alişan'ı da çalıştıracağım bu arada.
<laughs> Kabak soslu kabak.
Soslu kabak.
Ne sosu bu?
Soslu Alişan yapacağız.
Ne?
<laughs> Alişan'ı marine
Ya böyle uzak durma mutfaktan.
<laughs> Alişan'ı evet.
edeceğiz.
Hiç seni mutfakta görmedik. Yemek yapıyor musun, yapmıyor musun?
Şimdi hanımlar.
Güzel yemek yaparım.
Vay.
2, 4, 5. Evet 5 tanesini kullanın. 5 tane kabak alıyoruz. Bunları yıkadık mı Alişan?
Tabii tabii tabii. Hiç merak etme.
Tamam. O zaman sen bana ne yapacaksın biliyor musun?
Kabakları böyle küp küp doğrayacaksın ya da maydanozları doğra istiyorsan.
Dur bir dakika, ben de yardım edeyim. Sen maydanozları doğra Alişan.
Hayır, İpek yapsın, onu görelim.
Kabaklarımızı böyle
İpek yapsın.
İpek yapsın.
Ben rahatsızlık vermeyeyim.
küp küp minik minik doğrayacağız. Bunu sevgili Evrim Akın'ın programında Ev Kuşu'nda yapmıştık. Çok beğenildi. Tarifini genelde hep Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan verdik ama...
Sen böyle yaparsan program sonuna kadar kabakları da olur. Sen çık oradan.
Dur bir dakika ama şöyle güzel güzel.
Kaç saat sürmüştü evrimde çekimimiz?
Ay onda hemen bitmişti ya. Şimdi şöyle bak küp küp.
Bak şimdi dur, dur.
Tahta var mı?
Ver bana.
Bak.
Ne yapacaksın?
Tek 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 yapmayacaksın. Böyle yapacaksın.
Ama minik minik doğra. Vay bak şöyle tutuş da var.
Ha dur.
Lütfen.
Harika. Tamam ben de doğrayayım. Beraber doğrayalım. Şimdi
Sen diğer malzemeleri say.
bir demet dereotu, bir demet <laughs> maydanoz, 2 su bardağı yoğurt alacağız.
Yasemen.
Lan bıçak giriyordu gözüme.
Sarımsağımız var, pul biberimiz var, tuzumuz var, 3 kaşık unumuz var ve biraz da salçamız var.
Domates salçası.
Başka ne eksik? Zeytinyağımız. Ha, zeytinyağımız da var. 4 tane de kabak alacağız. Kabaklarımızı böyle küp küp doğrayacağız hanımlar. Şimdi haşlamak için Çağla bana bir teflon tencere.
İpek Hanım bir teflon tencere duydunuz. Tencere lütfen alabilir miyiz?
Teflon tencere. Onu haşlayacağız. Bir 5-10 dakika haşlanacak. Kabaklar o ne kafam kadar Alişan.
Tencere.
Minik minik küp küp.
Olur mu canım?
Bunlar dekor mu?
Ha? Yok yok.
Heh, şöyle şöyle.
Şu şey mi vereyim? Dur şunu vereyim.
Ama onda pişmez.
Şunu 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 şunu.
Heh, onda iyi su dolduralım. Güzelce onu. Kaynar suyumuz var mı?
Hemen hemen efendim.
Hemen kaynatalım.
Hemen efendim. Tabii efendim. Ne demek efendim?
Evet.
Patron kaynatalım, patron oynatalım.
Kaynatmadın mı?
Alişan bak bunu çok sevecek.
Öyle bir şey.
Böyle kabukları kaynar kaynar tabii tabii kaynayacak.
Kaynak mı sıcak mı su? Kaynasın mı?
Bunları haşlayacağız. Şu kabaklarımızı biraz daha ufak yaparsan Alişancığım çok memnun olacağım.
Hiç merak etme. Daha ufak. Kuşbaşı mı yapayım?
<laughs> Kuşbaşıya yakın olsun. Şöyle minik minik.
Alişan şarkı markı söylesen bari bir yandan.
Kabak şarkısı mı?
Ya mutfakta işte öyle mutfak şarkısı.
Kabaklı bir türkü attır bakayım. <laughs>
<laughs> Sesim dağda sesimi bıraktım da geldim o yüzden.
Bu senin restoranda döner kesmeye benzemez hayatım.